Bu ürün tanıtımı ev bakımı ürün geliştirme teknisyeni Ronald Jackson tarafından gerçekleştirilecektir. Bu tanıtım için ihtiyaç duyacağınız malzemeler: tabanca püskürtücülü, şişeye doldurulmuş, standart 1'e 2 oranında seyreltilmiş Zoom konsantre sprey temizleyici, açık renk lamine veya emaye boyalı bir yüzey, bir parça kağıt havlu ve bir ruj. Bu uygulamalı tanıtımın amacı Zoom konsantre sprey temizleyicinin zorlu yağlı lekeleri ne kadar etkili temizlediğini göstermektir. Önce lamine veya emaye boyalı yüzey üzerinde rujla izler oluşturun. Ardından ruj lekeli yüzeyin yarısında Zoom konsantre sprey temizleyici uygulayın. Zoom konsantre sprey temizleyicinin ruj lekelerini gevşetmesi için 60 saniye bekleyin. Ardından sprey püskürtülmüş alanı kağıt havlu parçasıyla mümkün olduğu kadar az sayıda hamle ile silin. Zoom konsantre sprey temizleyicinin uygulandığı kısımdaki ruj izleri yok olmuştur. Bu uygulamalı tanıtımda Zoom konsantre sprey temizleyicinin zorlu yağlı lekeleri kolayca temizlediği gösterilmektedir.